Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bence bunu yapma.
Çok ileri gidiyorsun lan.
Bu adamı öldürmek hiçbir işe yaramaz. Bunu sen de biliyorsun.
Burası benim kampım. Kimin ölüp kimin yaşayacağına ben karar veririm.
Biz bu savaşı niçin yapıyoruz Ebu Sam? Ha? Söyler misin bana?
Neden bahsediyorsun sen?
Ben söyleyeyim. Bu savaşı sizin çektiğiniz videolar için yapıyoruz Ebu Sam. Sonra internete koyup Danimarka'dan Tacikistan'a ne kadar psikopat varsa sana katılsın diye yapıyoruz. Bu adamın ölüsünün montası hiçbir işe yaramaz Ebu Sam. İnan bana dostum. Önce propaganda. Propaganda her şeydir. Önce propaganda. Bu adamdan istediğimizi alalım. Sonra ne yaparsan yap.
Boş boş konuşuyorsun. Bundan elimizden bir tane daha var. Bir işe yaramıyor. Bizle pazarlık bile etmiyorlar.
O küçük bir av Ebu Sam. Ama buna baksana.
Nesi varmış bunun?
Bu seçkinlerden. Büyük ihtimalle özel kuvvetler. Muhtemelen subay.
Bunu bilemezsin.
Bilemez miyim? Sende hiç mantık yok mu be adam ha? Bu asker tek başına kaç tane adamını öldürdü? Bu adam seçkin, bu adam pahalı, bu adam pahalı.
Dediğin gibi olsun. Haydi gidiyoruz. Yer değiştiriyoruz. Ana kampa gidiyoruz.
Ölümün bir işe yarayacak. Ama bu ölümünü kolaylaştırmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü o basit bir katil. Sana bir sır vereyim mi? Asıl korkman gereken kişi benim. Çünkü ben şeytanın ta kendisiyim.
Video mu çekmek istiyorsun Red? Tamam çek. Ama bil ki onun canını almak için çok fazla beklemeyeceğim. Bu Ebu Şam'ın sözüdür.
Çekil lan. Çekil lan. Çık. Lan çekil. Kardeş. Kardeş iyi misin? Ha? Kardeş. İyi misin?
Neresi burası?
Suriye'de bir yer işte ne bileyim.
Sen kimsin?
Uzman jandarma Turgut Avşar ben. En zorunu atlattın hadi darlanma. Topla kendini hadi. Buraya tıkmadan sağlam sopa atıyorlar biliyorum. Kardeş. Kardeş yapma kendine bak şunu. Kopmaz öyle. Tutsak tutsak. Teröristlerin elindeyiz oldu. Kurşunla düşeydik daha iyiydi değil mi? Elinde kaldık ya. O koyuyor işte. Şşş. Sessiz olun lan uyusun adam duydunuz mu? Vır vır konuşup durmayın yerinde.